Story point. Yani bir işin ne kadar süreceğini nasıl tahmin edersiniz deyince aslında agile metodolojilerinde devreye story point girebiliyor. Saatle mi tahmin edelim, günle mi tahmin edelim? E tamam da biz o işi daha önce yapmadıysak biz bu tahminde nasıl bulunacağız? Hani işte bu belirsizliklerle başa çıkmak için e, agile metodolojisinde story point diye bir şey var. Story point aslında bir işin ne kadar süreceğini değil de ne kadar kompleks olduğunu, ne kadar çaba gerektirdiğini ölçen bir birim oluyor ve bu birim üzerinde bütün ekibin bir konsensusa varmış olması gerekiyor. Yani zaman yerine işin kompleksliği, işin karmaşıklığı, işin zorluğu, içerdiği riski ve ne kadar bilinmezlik olduğuna bakarak bu puanı vermek gerekiyor. Ee, Bunu böyle e, tişört bedenlerindeki işte small, medium, large, X large e, gibi bir e, sınıflandırma gibi düşünün. İşte bir login butonu tasarlamak işte e, small'sa, small beden bir işse eğer, hani kredi kartıyla ödeme, ödeme sistemi kurmak biraz daha X large bir e, iş e, olabilir. Burada bizim aslında anlamamız gereken şey şu: X large small'dan çok daha fazla zorluk ve çok daha fazla karmaşıklık içeriyor. E, ekipler de yapılacak işlere, yani user story'lere e, bu gözle bakıp buna göre puanlar veriyorlar. Bu puanlama sprintte ne kadar iş sığdırabileceklerinin planlamasına yarıyor. Yani story point bir sprintin içinde ne kadar iş yapacağımızın belirsizliğini gidermekte kullanılıyor diyebiliriz. Yani işte bir e, sprintin, daha doğrusu her sprintin farklı bir story point üst limiti olabilir ve o story point kadar biz orada e, iş yapma sözü veriyoruz aslında yazılımcılar olarak diyebilirim.